Çok az bir zaman kaldı. Şunun şurasında 2 aylık bir zaman dilimi var. iPhone 14'ün ailesini, yani iPhone 14 ailesini göreceğiz. Ama tabii diğer videolarımda da anlattığım gibi birçok eksisiyle, birçok artısıyla göreceğiz bunu. Evet, gün geçtikçe sızıntılar artıyor ve söylentiler tamamen artık bitmiş. Yerini sadece sızıntılar almış durumda. Zaten ekranda da bir dizi görüntü görüyorsunuz. Burada gördüğünüz bütün görseller sızıntılara dayalı görseller ve çoğunun, hatta hepsinin neredeyse doğruluk payı çok yüksek. Ama şunu da unutmayalım. Diğer videolarımda da çokça söylemiştim. Burada da söylemek istiyorum. Her şey iPhone 14 Pro için düşün. Yani standart iPhone 14'te birazdan zaten detaylarını bahsedeceğim. Aynı sistem özellikleriyle gelecek. Yani iPhone 13'ten 14'e yükseltmeye pek değer bir, kayda değer bir şey göremeyeceğiz. O yüzden bu video, bir önceki videolarımda hepsi iPhone 14 Pro ailesine biraz daha özeldi. Zaten bütün özelliklerinin de Pro'ya geleceğini düşünürsek bu gayet makul bir video diyebiliriz. En önemli sızıntılardan biri de iPhone 14'ün, bakın iPhone 14 Pro diyeceğim hatta burada. iPhone 14 için kesin bir sonuç yok ama iPhone 14 Pro ailesinin üçlü bir kamera dizilimiyle geleceği söyleniyor. Evet, ne var bunda diyebilirsiniz. Zaten iPhone 13'te de üçlü dizilim görmüştük kamerada. Buradaki kamera dizilimi biraz daha yüksek olacağı söyleniyor ve iPhone 13'teki şemayla aynı olacağı söyleniyor. Yani farklı bir kamera tasarımı biz burada görmeyeceğiz. Diğer videolarımda daha önceki sızıntılarda, daha doğrusu kamera diziliminde tamamen düz bir yüzey olacağı söyleniyordu. Birçoğunuz hatırlar belki. Sanırım bu sızıntı ortadan kalkmış olmalı ki bunun yerini yine iPhone 13 Pro'lardaki kamera diziliminin aynısı gözüküyor şu an sızıntılarda da ve görsellerde de. Evet, durum bu olabilir. Tabii gün geçtikçe sızıntılar da artıyor. Yarın bir gün durum değişebilir ama şunun şurasında 2 ay kalmışken, 2-2,5 ay kalmışken bu sızıntıların çokça değişeceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani biz burada evet üçlü bir kamera dizilimi göreceğiz ve biraz daha yüksek bir kamera dizilimi göreceğiz. Kamera dizilimi ne kadar yüksek olacak ondan da bahsedeyim. Yani iPhone 13 Pro ve serisindeki, yani üçlü kamera dizilimine sahip olan iPhone 13'lerden 0,2 milim daha kalın olacak. Neden kalın olacağına da birazdan değineceğim, merak etmeyin. Dediğim gibi şu an için net bir sızıntı yok ortada. Ama görünen o ki üçlü bir kamera dizilimi olacak ve 0,2 milim daha kalın olacak. Evet, bunun sebebine gelecek olursak da neden üçlü dizilim kamera kalın olacak? Gelin bundan bahsedelim. Birincisi 48 megapiksellik bir kamera sensörünün geleceği söyleniyor. Ve sanırım her ne kadar inanmasam da böyle bir şey Apple'dan beklemiyordum ama evet, 48 megapiksellik kamera sanırım doğru. Yani sızıntılar çokça bundan bahsetmesini geçti. Bir sürü sızıntı bundan bahsediyor. Güvenilir kaynaklar, güvenilir analistler hepsi 48 megapiksellik bir sensörün geleceğinden bahsediyor. Tabii ki gelmeyeceğinden bahsedenler de var. Bu %100 gelecek anlamına gelmiyor ama çoğunluk 48 megapiksellik bir sensörün geleceğine işaret ediyor. Yani o yüzden 48 megapiksellik bir sensör olacak iPhone 14 Pro ailesinde. Yani 48 megapiksellik bir sensörün gelmesinden kaynaklı 0,2 milimlik bir artış oluyor kısacası. Şimdi iPhone 14 Pro için bence beklenen en önemli değişikliklerden biri hiç şüphesiz ki çentiğin kalkması olacak, değil mi? Yani birçoğunuz çentiği istemiyordu. Daha küçük olmasını bekleyenlerden tut, eski çentiği arayanlara kadar, hatta hiç çentik olmasın iPhone SE 3'te gördüğümüz ya da eski nesil ikonik tasarıma sahip çentikler olsun diyene kadar farklı farklı tasarım, farklı farklı düşünceler var. Evet, iPhone 14 Pro ile birlikte biz yeni nesil bir Face ID bileşenleri göreceğiz. Yani kısacası yeni nesil bir çentik göreceğiz. Çentik diyemeyiz ama çentikten devam edelim. Burada ne göreceğimizi daha önceki videolarımda çokça anlatmıştım ama aramıza yeni insanlar, yeni arkadaşlar, yeni izleyiciler katıldığı için onlara tekrar anlatmak istiyorum. Hub şeklinde bir kamera modülümüz, daha doğrusu Face ID bileşenlerimiz olacak ve nokta kamera şeklinde de kameramız olacak ve bunların ikisi Face ID bileşenlerini, yani Face ID takımını oluşturmuş olacak. iPhone 14 Pro için bunları bekliyoruz. Ama standart iPhone için, yani geriye kalan iPhone 14'ler için durum böyle olmayacak tabii ki de. Yani bunlar sadece Pro'ya özel bir özellik, yeni çentik. iPhone 14'e ne olacak derseniz de cevabı çok basit. iPhone 13'te gördüğümüz %30 küçülmeye giden çentik olacak. Yani iPhone 13'te gördüğümüz çentikle birlikte gelecek. Kamera konusunda geri dönecek olursak unutmadan şunu da söylemek istiyorum. Hani 48 megapiksellik bir kameranın geleceğinden bahsetmiştik ya iPhone 14 Pro ailesinde. Geriye kalan iPhone 13'lerde de tabii ki de bir 48 megapiksellik bir sensör bekleyebiliriz. Bu gayet normal ama durum bu değil tabii ki de. 12 megapiksellik bir kamera ile devam edileceği söyleniyor. Her gün sızıntılar değişiyor dedim ya, diğer videolarımda bahsetmiştim ama bu videoda biraz farklı olan şey şu. 12 megapiksellik sensörün geleceği söyleniyor ama bunun iki kamera dizilimi ile geleceği söyleniyor. Yani iPhone 14 Max'te ya da normal versiyonda biz 3 dizilim göremeyeceğiz maalesef. Onlar da yine iki kamera, iki sensör, iki lens olarak görüyoruz. Zaten bunları destekleyen bir sürü sızıntı, bir sürü görsel var. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Hatta şu an ekranda gördüğünüz 4 tane şablon var. Bunların ikisi farklı boyut, yani 6.1 ve 6.7 inçlik toplam 4 model var karşınızda ve birisi standart iPhone 14 ailesi iken diğeri iPhone 14 Pro ailesi olarak geçiyor. Ve zaten çentikleri de şu an görüyorsunuz. Normal iPhone 14'lerde gördüğünüz çentik iPhone 13'teki çentikle aynı iken Pro'ya baktığınız zaman zaten az önce de bahsettiğim gibi hub şeklinde ve nokta kamera olarak Face ID bileşenleri görebiliyorsunuz. Bu da zaten durumu izah ediyordur diye düşünüyorum. Şimdi şöyle de bir şey var. Çentik olayına geleceğim. Bu sene biz iPhone'larda, standart iPhone 14'lerde tamam eski çentik göreceğiz. Bu belli. Ama ileriye dönük, yani isim vermeden şunu söylemek istiyorum. Güvenilir kaynaklar, güvenilir sızıntılar ve analistlerin notlarına bakacak olursak, sızıntılarına bakacak olursak 2023-2024 yıllarında çıkacak olan iPhone serisi için çentik bu sene iPhone 14 Pro'da gördüğümüz çentikle aynı olacağı söyleniyor. Yani bu kısacası ne demek? İleriye dönük iPhone'larda çentik tamamen kalkacak. Pro ya da standart ayrımı olmadan. Yani bu sene çentiği ne görüyorsak ileriye dönük iPhone'larda eğer bir değişikliğe gidilmezse bu sene iPhone 14 Pro'da gördüğümüz çentik ileriki iPhone standart modellerde de olacak. Şimdi konu arasında bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Birçoğunuz ekran altı Touch ID bekliyor. Gelin bu konuyu biraz aydınlatalım. Bildiklerimi size anlatayım. Sızıntılardan bahsedeyim. Kafanızdaki soruları da kaldırmış olayım. Önce bir Face ID'den bahsedeyim. Şimdi pandemi dönemini hatırlayın. Pandemi döneminde birçok kullanıcı Face ID maske takarken Face ID üzerinden kimliğini tanıyamıyor. Telefon tanıyamadığı için telefonun kilidini açamıyor. Bu durumda Apple ne yaptı?
Biraz daha güncelleme yaparak Face ID geliştirdi ve artık maske taksanız bile sizin yüzünüzü tanıyıp telefonu açabiliyor. Tam burada sizi yorumlara bekliyorum. Sizce Face ID mi daha başarılı, daha güvenli yoksa Touch ID mi? Hangisini tercih ediyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Şunu demek istiyorum. Face ID gerçekten çok gelişti ve artık Touch ID'nin çok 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 önüne geçmiş oldu. Buradaki durum aslında bariz belli. Apple Touch ID'yi yeni nesil iPhone'lara getirmeyecek. Buradaki eski nesil Touch ID'yi biz yine belki iPhone SE serisinde görmeye devam edeceğiz. Belki iPad'lerde görmeye devam edeceğiz. Yani ekran altı parmak okuma ya da iPad Air'de gördüğümüz power button yani güç tuşundaki parmak okuma gibi özellikleri göremeyeceğiz dostlar. Yani bizim burada göreceğimiz tek şey Face ID olacak ki zaten çentik olayında da Face ID güncellemeler getiriliyor. Bunu hesaba katarsak Touch ID'nin geleceğine pek de olası bakamayız. Şimdi diğer bir konuda USB Type-C'nin iPhone'lara gelip gelmeyeceği konusunda bir sürü sızıntılar var. Hatta bu konu üzerinde Apple'dan bir açıklama geldi nihayet ama mantıklı mı mantıksız mı, pozitif mi negatif mi gelin bunu bir tartışalım. Az önce de dediğim gibi nihayet bir sızıntı var ortada ve bu sızıntılar genellikle doğru çıkıyor. Ama halihazırda birçok cihazın USB Type-C kullandığını düşünürsek Apple cephesinde ya da Apple cephesinde olmayan cihazlar için bu sızıntının mantıklı olduğunu düşünebiliriz, değil mi? Bir sorun yok. Ama şöyle bir şey var. Son, son ve son sızıntılar. Her son son sızıntı değildir. Kafanız karışmasın, her gün yeni bir sızıntı gelir ama şu an elimizdeki en güncel sızıntı Apple'ın iPhone'larında Lightning ile devam edeceği yönünde. Ama şöyle bir artısı var. Bunun USB 3.1 hızında yani USB Type-C hızında olacağı söyleniyor. Veri transferi ve veri aktarımı. Yani bu ne kadar bir şey değiştirir bilmiyorum ama sonuçta bu USB Type-C olmayacak. Yine Lightning'den devam edecek. Ama dediğim gibi bu belli bir süre daha Lightning'de kalacak ve ileride iPhone'lar, Apple iPhone'larının mecburen USB Type-C'ye geçiş yapmak zorunda kalacak. Belki bu sene göremeyeceğiz. Sorun değil. Belki ilerideki iPhone'larda USB Type-C olarak görebileceğiz. Hatta yani bazı insanlar için iPhone'larda özellikle USB Type-C olmazsa olmaz olabilir. Apple cihazları için de öyle. iPad'lerde olmazsa olmazdır belki de. Evet, buna katılıyorum. Yani Lightning portunun zamanla yıprandığını düşünürsek keza da gerçekten çok kolay yıpranabilen kablo türleri. O yüzden USB Type-C'nin gelmesi gerçekten çok mantıklı olurdu açıkçası. Ama şunu da belirtmek lazım. Yani Apple ekosisteminde Lightning portunun ne kadar büyük bir yer kapladığını bir düşünün. USB Type-C'den çok daha fazla bir ekosisteme sahip. Daha alışılmış, daha alışageldik bir sistem olduğu için USB Type-C'nin şu an için gelmeyeceği kesin ve kesin. Son olarak ne zaman çıkacağını merak edenler için de şöyle bir şey söyleyeceğim. 13 Eylül'de lansmanı bekleyebiliriz. Yani 13 Eylül'de biz cihazların tanıtımını göreceğiz ve 1 ila 2 hafta içerisinde de Türkiye'de de satışa açılacaktır. Ne kadar sorusuna gelecek olursak da sadece şöyle bir ipucu vereceğim. Her model bir önceki modelden, iPhone 13 modellerinden 100 dolar daha pahalı olacak. iPhone 14 ailesi içerisinde de Pro'lar standarttan 100 dolar daha fazla olacak. Bu bir kesin bilgi. Artık değişken kur dönemine olduğumuz için net bir fiyat veremediğim için kendiniz hesaplayabilirsiniz diye düşünüyorum. Neyse, fazla uzatmayalım videoyu. O zaman bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.